Göstereceğim. Abi saat kaç? Bak şimdi bak, iyi bak. Bak. yedi yirmi dokuz. Bak geldi bekliyor. Saati nasıl biliyor ben de anlamadım ya. Allah ona gönderiyor demek ki. Al bismillah, siftahımızı açalım. Abiyle birlikte. Al bakalım Raki. Al. Allah'ın merhameti devletimizin milletimizin üzerine olsun inşallah. Al bakalım. Raki bunu da al. Raki orada yeme Raki. Raki. Yere döküyorsun Raki. Al bunu da. Allah yangınları çıkartanlardan çıkarsın inşallah. Al bakalım Raki. Raki ye. Raki poğaçanı ye. Raki çabuk. Arabalar geliyor Raki. Raki ye. Raki burada. Her sabah dakika şaşmadan buraya gelip simit poğaçasını alıyor. Nasıl oluyor da dakika şaşmıyor? Hadi bir yorumlara yazın lütfen. Allah rahmeti bereketi hepinizin üzerine olsun. Gününüz aydın olsun inşallah. Selamünaleyküm.